Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cesur konuştu. Bu arada e, Cesur, e, Cesur dur konuşma, ben bir şey anlatacağım. <clears throat> Arkadaşlar ben gene kardeşimin hesaptayım. Çünkü o tablette diğer benim hesabımda olan giremiyorum. Aslında kendi hesabıma girip de yapabilirim ama yok, ben bu hesaptan devam edeyim. Hem burada Cesur var. Değil mi Cesur? Evet. Burada kardeşim geldi, bir dakika. Galiba arkadaşlar kardeşim de geldi. O da devam edecekmiş. Cesur nasılsın, iyi misin? İyiyim vallahi, senden nasıl? Ben de iyiyim. Bu arada sana bir şey diyeyim mi Cesur? Ne diyeceksin? Bu e, senin hiç arkadaşın var mı? Hiç yok. <laughs>
Benim arkadaşım.
O nasıl ağlamak? Ay arkadaşlar gördünüz mü? Keşke orada kalsaydım da gelseydim. Neyse.
Benim geçti arkadaşım vardı. E, asker de bu. Ben bunu gittim işte bu.
Bir dakika.
Hayır bak.
Arkadaşlar Eyüp gene şey yapıyor yani.
A- asker istemiyor. Senin arkadaşını istiyorum ha.
Neyse.
Senin arkadaşın.
Arkadaşlar evet. Eyüp çok konuşuyordu ondan. Neyse ben şu Cesur'un suyunu vereyim. Çok susadım ya. Hadi su ver ya. Boğazım kuruyor. Ay tamam Cesur sen niye? Bu arada e, bu bu arada Cesur çok e, şey arkadaşlar.
Bak benim de sustu. Benim mi?
Huysuz. Ben huysuz muyum? <laughs> Sakın arkadaşları deme ha. Kes buraya, kes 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 kes. Vallahi hiç kesemem dedim bir kere. Yo of yo. Neyse hadi sen suyunu iç suyunu. Miniksin zaten, seni üç yaşında yapacağım.
Ne kız?
Sus. Bir de suyuma basma. Pis ayaklarınla kirletiyorsun. <laughs> Arkadaşlar diyor ki niye bana kızıyorsun? <laughs> Kızmıyorum ama sadece şey yapıyorum yani. Sussun sussun. Ben bir de bir şey anlatıyorum o sussun. Bir de çok saçma şeyler anlatıyorum. Ya bir susun susun ha. Cesur da bize susun dedi. <laughs> Eyüp sen Cesur'u seviyor musun Cesur?
Ha?
Cesur'u seviyor musun?
Seviyorum.
Oo teşekkür ederim. Eslem sen seviyor musun? Tabii ki seviyorum.
Bak gireyim mi?
Soru mu? Gel.
Abla ha.
Gel gel.
Neredesin?
Gel ben çıktım. Geziyorum öyle. Senle bir Crazy Run oynayalım mı? Ama beni iyileşme ha, kucağında taşı. Ay tamam tamam. Bu arada sen kız, ay, kız diyorum <laughs> erkeksin değil mi?
Yirmi.
Ama böyle kız renkleri gibi. Hoy. Ne hoy dedin? Niye hoy dedin? <gasps> Çünkü benim renklerim öyle. Hem sen niye karışıyorsun? Senin renklerin de kırmızı ama e, sen e, kızsın.
Renklerini kazan anlamadı. <laughs> Cesur çok değişik konuşuyorsun. Bir o erkek sesi nasıl bir ses hiç anlayamadım. Yo sana ne ya? Ay Cesur seni unuttum. Neyse, neyse orada kal. Seni izliyorum. İzlemek daha iyi bari. Orada <gasps> maceraların içinden geçmek yerine izlemek daha iyi.
Ben geliyor.
Kardeşim de geliyormuş. Cesur sen sus hele, sus sus. Oy tamam be, ne dedik sanki. Orada dolaşıyor bir de. Ben nereye gidersem oraya gidiyorsun ne Cesur?
Ya ben gelemiyorum ya.
Tamam bağırma bağırma. <gasps> Cesur nasıl geldin? Zıpladım ben. Ay Cesur her şeyde zıplıyorsun ha. Bu arada seni tutamayacağım. Ya ben burada düşüyorum. Neyse geldi gel. Üf Cesur of. Saniye kaybettiriyorsun.
Baba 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 kızı kızlar.
Bağırmayın. <laughs> Hadi bir şey konuş. Benim canım sıkılıyor. Ay Cesur ay. Bu arada senin adına e, e, adı neydi kardeşim koydu. Adı Eyüp.
Evet, Eyüp Taş.
Eyüp Taş. Taş ne alaka? Taş senin adın değil ki. Aslında Eyüp'ün gerçek adı Muhammed. Hayır Muhammed Eyüp Taş işte. Ay Eyüp Taş ne ya? Ya Eyüp.
Mehmet Eyüp Taş.
Ha, taş şeyden geliyor. Kendisi taş gibi. <laughs> Ya ne diyorsunuz burada, ne saçma konular ya. Hep kardeş.
Ya Allah.
Hep kardeşinin konusunda. Ya Eyüp de burada bana sus diyor. Asıl sen sus. Ben burada videoyu konuşturuyorum. Kazandık. Neyi kazandık? Kimse yok ki.
Kazandık.
Ama ne?
Eyüp Taş.
Bu ne biçim? Aha kutu. beş yüz yetmiş sekiz, iki elmas. Ya bu hep geliyor zaten. Bir günde gelmediği yok ha.
Benimki daha güzel valla.
Eyvallah. Sen nereden biliyorsun? <laughs>
Hı?
Ben, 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 ben ne, ben ne?
Bak,
<laughs> Neyse arkadaşlar bir kere daha oynayalım.
bak burasını geliyorsun.
Ya neyse bir kere. <clears throat>
Baba. Kapı valla valla billah billah.
Sus sus, ne şarkılar şey yapıyorsun? <laughs> Ya ben çok acıktım.
Ha?
Cesur sen erkeksin. Erkekler ağlama.
Sen neden çıktın?
Ağlamıyorum ki zaten, ağlama numarası yapıyorum.
Sen neden çıktın Eslem?
Ah Cesur ah. Ben mi? Cesur'a yemeğini vereceğim. Acıkmış.
He.
Acıkmış.
Tamam geri gel o zaman. Baş, başlıyor o zaman.
Gel Cesurcuk. Vallahi seninle her video çekebiliriz. Hmm, başka petini konuşturacak mısın? Bilmiyorum ama bence... Ay Eyüp ne konuşsun buraya? Bence ben başka petimi konuşturmam. Çünkü zaten bir tane yeter. Değil mi? Hayır. Ne hayır? Benim arkadaşım olması lazım. Tamam zaten sepette konuşuyorsunuz ya. Onlar çok konuşamıyor. Böyle diye konuşuyor. Sen galiba yemek yediğin için öyle konuşuyorsun.
Ben gelemiyorum.
Hayır. Neyse Cesur neyse.
Bence videoyu sonlandıralım. Sonlandıralım mı Cesur? Bilmiyorum ya, ben çok sevdim acaba. Her video böyle fenomen olurum böyle. Herkes beni sever. He, kesin kesin zaten fenomen olamıyoruz. Bin abone olunca yüzümü göstereceğim zaten. Wow arkadaşlar, o zaman beğenin. Eyüp gel ev, ev kendilerine. Aa. Yarışını yap gel. Arkadaşlar Eyüp yarışını yapsın gelsin, ben öyle bir videoyu sonlandırayım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar görüşürüz. Eyüp görüşürüz yap.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Aha Cesur da konuştu.